yirmi yedi Mart yirmi sekiz Mart iki bin yirmi birde yapılan TÖDER A Y T geometri sorularının çözümüne başlıyorum. Birinci sorumuz bir e, trigonometri e, sorusu. Trigonometri sorusunda bize A T çarpı O B'nin alfa türünden eşitini sormuş. Burada e, ilk olarak şunu yazabiliriz. Tanjant alfa ne eşittir? Hemen yazıyorum. Tanjant alfa tanjant alfa A T bölü A T bölü birdir. Bakın burası alfa iken burası da alfa olur. Oradan yazdım ben. O zaman A T dediğimiz olay direkt neye eşittir? Tanjant alfaya. Bu bir. İkincisi şu. Bizim bu sinüs alfayı yaz-, yazarsak buradan sinüs alfayı şu üçgende yazıyorum sinüs alfayı. Sinüs alfa oradan ne eşittir? bir bölü O B'ye. O zaman O B dediğimiz şey neye eşit olacak? bir bölü sin alfaya. Şimdi burada, e, şu çarpımı yapmaya çalışıyorum. A T dediğimiz uzunluk tanjant alfa, yani sinüs alfa bölü kosinüs alfa. O B dediğimiz uzunluk da bir bölü sinüs alfa. Sinüs alfalar gitti. Cevabımız ne oldu? bir bölü kosinüs alfa. Şıklarda yok ama bir bölü kosinüsün karşılığı ne? Sekant alfa. İkinci sorumuz bir paralel kenar olayımız var. D doğrusuna göre simetrini almış. A E uzunluğuna iki K demiş. E B uzunluğuna da K demiş. O zaman burası ne olacak? üç K. Simetrisini aldığı için. O zaman buralar nasıl olacak? Açıortay, açıortay. iki K'ya iki X, iki C düşer diyelim. üç K'ya da üç C düşer. Peki bu beş C verilmiş mi bize? Verilmiş. beş C kaç? altmış. C kaç oldu? on iki. X neydi? üç tane C, yani üç çarpı on iki. Cevabımız kaç olacak? Cevabımız otuz altı olarak bulunur. Diğer bir sorumuz bir e, deltoid biçimdeki bir kağıdın katlanması ve buradaki x'i soruyor bize. Şimdi dikkat edersek burada şurası e, eski haline bunu bir çevirmeye çalışacağım ben. Çeviriyorum. Getirdim bunu. Böyle birleştirdim. Ben buralara C'ye C dersem C C zaten katlandığı için böyle olmak zorunda. Burası da ne olacak? Otomatikman on. Peki e, bu yüz dediğimiz kısım nerede? Orası da şurası da gördüğünüz gibi şu açıda otomatikman yüz seksen eksi iki C olur.
yüz seksen eksi iki C. Çünkü burası da aynı zamanda C. Peki artık yazabilir miyiz burada? Ee, şunu yazıyorum ben. iki C artı on. Burası C. Burası da ne oldu? kırka kırk. Yani ne oldu? C artı kırka eşit oldu. O zaman C buradan kaça eşit oldu? otuz eşit oldu. Zaten e, bize sorulan soru neydi? kırk artı otuz. kırk artı otuz da cevabımız kaç olarak bulunur? yetmiş olarak bulunur. Geldim bir başka soruya. Bu soruda bir çemberde açı sorusu. Şimdi burada O A ve B D uzunluklarını vermiş. Ben diğer yarıçapı buradan çiziyorum. Çizdim. Eşitleri koydum buraya. Şimdi buraya x dersem burası da x oldu. X x daha kaç oldu? iki x oldu. Burası da ne oldu? iki x oldu. Merkez açı görmüş olduğu yaya eşit olduğu için burası kaç olacak? otuz iki. O zaman yazalım artık. otuz iki artı dört x eşittir yüz seksenden. X buradan otuz yedi olarak bulunur. Geldim bir e, katlama sorusuna daha. Bir karemiz var. Bu kare içe doğru katlanmalar yapılıyor burada. Ve bize en son sorduğu şey şu. İçerideki A üssü, B üssü, C üssü, D üssünün alanı nedir diye soruyor. Şimdi normalde burası beş kök üç, iki kök üç olduğuna göre buralarda beş kök üç, iki kök üç diye devam eder. Bu eş üçgenlerden kaynaklanan bir durumdur. E ben bunu katlayabilir miyim? Katlarım. Katladığım zaman ne olması gerekiyor? Aslında katladığım yer şurası. Şöyle çizeyim ben. Çok net olarak görünsün. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Katladığım zaman burası şu kısım otomatikmen şuradaki iki kök üçe eşit olacak. Burası iki karekök üç olacak. Şimdi e, aynı mantıkla bu beş kök üç içeri doğru gidecek. Bu da katladığı zaman burası iki kök üç olacak. E, bu beş kök üçü, şuradaki beş kök üçü içeri doğru katladığınız zaman şu görmüş olduğunuz tırtıklı bölgeyi üç karekök üç olarak bulacaksınız. Çünkü iki kök üç artı üç kök üç beş kök üç yapıyor. Bu ortadaki şekil otomatikman artık bir kare oluştu. Karenin de alanını nasıl yazabiliriz? üç kök üçün karesi şeklinde yazabiliriz. O da cevabımız yirmi yedi olarak bulunur.
Geldim buraya. Burada bazı temel bilgiler var. O bilgilere göre şekli çizmeye başlıyorum ben. Şöyle bir üçgenimiz var. Üçgenimizi şu şekilde çizmiş ve bu üçgene de harfler vermiş. Biz de bu harfleri vermeye başlayalım. Ya bu aç, burası A, burası B, burası da C'ymiş. Başta diyor ki A B B C diktir. Tamam, diktir. Sonra diyor ki şuradan bir uzunluk çizelim. Ee, A B ile C D'nin kesişimi E olsun. Hemen çizelim onu. Şöyle çizdim ben bunu. Çizdikten sonra getirdim buraya D'yi söyledim. D'yi yazdım buraya. Peki ne diyor bize? A E B C'ye eşitmiş. Bunların kesim noktası da E'ydi. Bunu da yazdım. A B ve A E ve B C dörtmüş. Şurası dörtgen, B C de dörtmüş. Tamam. E peki e, A B uzunluğunun tamamı yedi olduğuna göre burası kaç olacak? üç. C D de yediymiş. Dikkat ederseniz burası üç, dört, beş. C D uzunluğu yedi olduğuna göre beş ile neyi toplarsam yedi yapar? beş ile ikiyi toplarsam yedi yapar. Cevabımız kaç olacak? iki olarak bulunur. Bir kare var burada. Bu karenin merkezi O noktası ve bir köşesi O olan karenin bir kenarı da B birimdir. Sonra büyük kare O köşesi etrafında saatin ters yönünde alfa derece çevriliyor. Şimdi bundan sonra bu boyalı bölgenin alanını soruyor bize. Arkadaşlar nasıl çevirirseniz çevirin, onu şöyle yaparsanız merkezi bunun O olduğuna göre şu görmüş olduğunuz alan aslında ki buradaki alana eşittir. E burası da O noktası da karenin merkezi olduğuna göre burası bir kenarı A ise o zaman şu görmüş olduğunuz şu kısım A bölü ikidir. Yani bize A bölü ikinin karesini soruyor. Yani karenin alanını soruyor. Cevabımız A kare bölü dört olarak bulunur. Bir analitik geometri sorusu var burada. Burada e, x eşittir üç doğrusunu vermiş ve burada bize şu taralı alanı soruyor. Taralı alanı bulmak için önce şunu yapmak yapalım beraberce. O zaman buraya x eşittir üçü yazdığım zaman ben y'yi kaç bulmam lazım? Y'yi bir olarak buldum. Y şurası bir. Peki burada x yerine üç yazdığım zaman e, pardon y'yi kaç buldum? iki buldum. Buraya e, x eşittir üç yazdığım zaman y'yi ne buldum? bir. Bu bir burası. Burası ise y eşittir iki idi. O zaman ikiden bir çıkarsa şu parça bir oldu. Şurayı bulduk bir. Tamam.
Şimdi burayı bir bulduktan sonra, burayı bir bulduktan sonra e, şunu yapabiliriz. Bunun kesim noktasını bulalım. Kesim noktasını bulmak için birbirine eşitliyorum. bir bölü üç x artı iki, diğeri neydi? bir bölü üç x artı bir. Buradan x'i ne bulacağım? X'i üç bölü iki olarak bulacağım. Peki şu uzunluğun tamamı kaçtı? üç. üçten üç bölü ikiyi çıkarırsam yine üç bölü iki bulurum. Yani şurası arkadaşlar, şu kısım, şu görmüş olduğunuz şurası, sadece şu kısım, yani yükseklik dediğimiz kısım üç bölü iki oldu. Tabanı bir, yüksekliği üç bölü iki bölü iki. Cevabımız ne olacak? üç bölü dört olarak bulunur. Burada e, bir dairede alan sorumuz var. Dairede alan sorumuzda bize x'i soruyor. Şimdi bu x dediğimiz şeyin şu yarıçapı x bölü iki olsun. Burası da x bölü iki olsun. Bu A bir ile A ikinin birbirine eşit olduğunu vermiş. O zaman biz şunu yazabiliriz. A bir artı buraya da B dedim ben. Beyaz bölgeye. A bir artı B ne eşit? Aslında A bir dediğimiz şey de A iki eşit. A bir dedi, A bir artı B yarım dairenin alanı, yani pi çarpı x bölü ikinin karesi, e, ama yarısını alacağız. bir bölü iki. Tamam. A iki artı B neye eşit? A iki artı B ise şurası doksan derece olduğundan on çarpı x bölü iki. E peki bunları birbirine eşitleyebilir miyiz? Eşitleyebiliriz. Artık yazalım, eşitleyelim. Pi çarpı x kare bölü dört çarpı bir bölü ikiyi ne eşitleyeceğim ben? on çarpı x bölü iki eşitleyeceğim. O zaman x buradan ne çıkar? kırk bölü pi olarak bulunur. Geldim bir başka soruya. Soruda şöyle bir şey vermiş bize. Biraz daha büyüteyim soruyu size. Soruda e, şunu vermiş bize. A kare artı B karenin en büyük değerini soruyor. Bir çember denklemimiz var. Çember denklemimizin hemen merkezini bulalım. Bunun merkezi otomatikmen eksi beşe artı on iki. Yarıçapı da on ikidir. Tamam. Sonra e, şuraya virgül koydum ben. Şimdi buradaki en kısa pardon en büyük değerini soruyor. Arkadaşlar en büyük değerini bulmanız için şu orijinden başlayacaksınız. Şuraya doğru gideceksiniz. İşte en büyük değer burasıdır. En büyük değeri bulmak için ben şunu yapacağım. Şimdi şunun merkezi zaten şöyle yaptım ben. Şurası otomatikmen x'i beşti, y'si on iki idi. Şu uzunluk kaç olacak? on üç. E peki bunun yarıçapı kaç? on iki. O zaman bize neyi soruyor? on üç artı on iki nedir? on üç artı on iki de otomatikmen yirmi beş olur.
Son bir soru var. Bu soruyu da biraz büyütüp çözeyim size. Sorumuz şöyle bir soru. Ee, pardon. Ha, şöyle bir soru. Büyüttüm soruyu. Şimdi e, sorumuzda sorulan şey şu. Kesme işaretleri yapılıyor burada. En son kesme işlemi yapış, yapıldıktan sonra cismin yüzey alanını bize soruyor. Şimdi arkadaşlar şunları kendisi verdiği için ben rahat rahat yazıyorum. Burası sekiz, burası sekiz. Yüksekliğini altı vermişti. Şu parça altı, e, şurası altı idi, burası sekizdi, burası ondu. Şu uzunluğu da beş vermişti. Yani şurası beşti. Şu görmüş olduğunuz şu uzunlukta ondu. Artık biz bunun yüzey alanını çok rahat bir şekilde yazabiliriz. Bir tanesi şu alttaki şu üçgenin alanı on altı çarpı altı bölü iki. Peki bundan kaç tane var? Bundan iki tane var. Artı. Sonra neyimiz var? E, şu kısım var. Yani burada kısım ne? beş çarpı on. Peki bundan kaç tane var? Bundan da iki tane var. Bunu da geçtik. Ee, son olarak da şunu yazabiliriz. Son olarak da şunu yapacağız. Ee, bu yan tarafları bulduk. Orta tarafları bulduk. Bizim için kalan son kısım ise on altı çarpı beş olan şu taban kısmı. Yani tabanı on altı bir dikdörtgen var. Bunları topladığınızda cevabı iki yüz yetmiş altı olarak bulacaksınız. Bir A Y T denememiz burada bitti. Başka bir denemede görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.